Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oyun kafasına ve Android'la büyük bir comeback atıyorum. Android'la şu anlık içerik konusunda falan değişiklikler yok. Oyun kafasında şimdi göreceğiniz değişiklikleri göstereyim size. Oyun kafasında şuraya değil de bakın şuradan göstereyim. Arkadaşlar yeni gördüğünüz gibi yeni profil, yani bannerımızı gördüğünüz gibi yeni profil fotomuz. Arkadaşlar bir de açıklamamız da işte böyle. Evet falan. Sizi mutlu etmek için çalışıyoruz. Arkadaşlar bu kanalda Minecraft PvP gelecektir. Yanında ise değişik tanıtım videoları gelecektir. Herkese iyi seyirler. Foca kanalımıza Skype adı Usta Oyuncu 01. Buradan ulaşabilirsiniz. Kardeş kanallar Batu Emir Çalpan Oyun Minecraft Oyunda TR Dönümü Andro Minecraft 1 Troll Gaming Gamer ve daha fazlası. Ekipmanın bilgisayarın şeyini yazmadım da. Tablet Samsung Galaxy Tablet Mouse Logitech Kamera Love Game kulaklık Logitech ekipmanın birkaçı bunlar. Hedefler 10 artı o yani oldu 20 artı 50 çarpı yani çarpı olmadı demek 100 olmadı, 500 olmadı, 1000 olmadı, 5000 olmadı, 10.000 olmadı. Bunlar hedeflerim ve artık bu kadar. İyi seyirler dilerim. Burayı da özellikle kapatabilirsiniz. Şuraya tıkladığınızda falan açılıp kapanıyor işte. Sonra diyorsunuz ki oyun kafası yazınca çıkmıyor ama oyun kafası kanala veda yazarsanız gördüğünüz gibi en üstte çıkıyor. Bunu da size göstermiş oldum arkadaşlar ve içeriklerimiz de artık Minecraft PvP yoğunluk olarak gelecektir ve değişik Minecraft tanıtım videolarında devamları gelecektir diyorum. Öyle işte değişik değişik şeyler. Comeback'imiz güzel oldu. Android'un kanalında son bir kez göstereyim öyle. Abonesi de arttı yani 26 27 oldu birden. Şöyle yazsak Ant oldu ama Android'u yine de gösterdiğim gibi. Böyle Android'un da çok değişikliği yok. Onun da değişiklikleri yakında gelecektir. Evet, bu videodan bu kadar. Comeback için artı 4 like gelirse çok sevinirim. Bana gaz getiriyorsunuz. Like'larınızı bekliyorum. Şimdi görüşmek üzere. Bye bye.